Canlarım selam, 60 Günde Geometri kampımızın 18. gününe hoş geldiniz. Üçgenlerin artık son kazanımındayız. Üçgende açı kenar bağıntılarına başlıyoruz arkadaşlar. Önce üçgende açıkenar bağıntıları ile ilgili nereyi konu anlatımı olarak izleyeceksiniz onu göstermek istiyorum size. 60 Günde Geometri Kampı video ders kitabımızdan benimle beraber hemen kamp programınızı açıyorsunuz. Arkadaşlar 18. gün üçgende açıkenar bağıntıları 1 tek video izleyeceksiniz. Sayfa 105, 106, 107, 108 video ders kitabınızdan bitiriyorsunuz. Tek video. Ve ödevi de tek bir test ödev. Soru bankamızdan üçgende açıkenar bağıntıları test 1. Bir test sadece ödeviniz. Ödevinizi de bitiriyorsunuz ve bugünkü sorumluluğunuzu halletmiş oluyorsunuz. Ben şimdi size üçgende açıkenar bağıntıları ödevinizden hem şöyle bir açıkenar bağıntılarının ilk videosunda neler anlattık onlarla ilgili bir tekrar yapacağım size. Hem de bir konu özetli soru çözümü yapmaya çalışacağım. İsterseniz videomuza başlayalım ama sen önce video ders kitabından açıkenar bağıntılarını mutlaka izle. Ödevlerini de yaptıktan sonra soru çözümüne gel. Buyurun başlasın. Evet, birinci sorumuz ABC üçgeninde ABC bulundukları kenarların uzunluklarıdır. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Şimdi baktığımız zaman 72 ve burası 40. O zaman bu açıyı bulabilmek için 72 ile 40'ı topluyorum, 112 yapıyor. O zaman buradaki açıya 68 derecelik bir açı kalıyor. Üçgende 72 en büyük açı olduğu için onun karşısındaki kenar en büyük kenar oluyor. 68 sonraki, sonra da 40'ın karşısındaki C oluyor. Yani sıralamamız A, B, C şeklinde. Soru bize küçükten büyüğe sıralayın demiş. O zaman küçükten büyüğe sıralarsak da C, B, A şeklinde sıralamamızı yapmış olacağız. Bir daha söylüyoruz. Bir üçgende büyük olan açının karşısında büyük kenar, küçük olanın açının karşısında da küçük kenar vardır. Tam tersini de söyleyebiliriz. Küçük, kısa olan bir kenarın karşısında küçük açı, uzun olan bir kenarın karşısında büyük açı vardır. Bunun mantığı da şudur arkadaşlar. Bakın bu ikisi arasındaki açı bu uzunluksa eğer, şu uzunluksa ben buradakini ne kadar açarsam bu açıyı, yani şöyle göstereyim. Bu açıyı ne kadar büyütürsem aralarındaki mesafe de büyüttüğüm oranda artmak zorunda. Dolayısıyla bakın bu açı alfa iken aradaki uzunluk buysa aradaki açıyı beta'ya getirdiğimde uzunluk daha da artıyor. Demek ki açı büyüdükçe ne oluyor? Kenar yani uzunluk büyümüş oluyor. Şimdi gel buraya. Şekilde en uzun kenar hangisidir diyor. Arkadaşlar şimdi burada geçiş var. Hemen şöyle yapmayacağız. En büyük açıyı seçip yapmayacağız. Çünkü 3 tane farklı üçgen var. Şimdi 70, 30 daha 100. O zaman burası yaptı size 80 derece. 80, 40 daha 120 yaptı size 60 derece. 50, 55 daha 105 yaptı size 75 derece. Şimdi burada hemen en büyük açı 80, o zaman burası falan demiyorsun. Burada da 80 var. Şöyle yapıyorsun. Şimdi CED üçgeninde en büyük açı, en büyük kenar EC mi? ABC'de en büyük kenar BC mi?
Bak şöyle yapıyorsun. En büyük kenar EC ya. En büyük kenar EC ya. Diğer ikisini eliyorsun abicim. Siz gidin. Siz en büyük olamazsınız. Çünkü sizden daha büyük olanı var. Şimdi bu ABC'ye geldim. ABC'de BC en büyük kenar. O zaman siz gidiyorsunuz abi. Siz en büyük de olamazsınız. Şimdi ECB'de acaba BC mi büyük, CE mi büyük? Cevabı onlar belirleyecekler. Şimdi BC 80 dereceye bakıyor. EC de 60 dereceye bakıyor. Tabii ki 80 dereceye bakan daha büyüktür. Yani en büyük kenarımız BC kenarı, en uzun kenarımız BC kenarı olacak. Burada böyle bir kıyaslamaya gitmek durumunda olacağız arkadaşlar, tamam mı? Şimdi buraya gelelim. Diyor ki C açısı 80 derece olan, bak C açısı şurası, burası 80 dereceymiş. 80 derece olan ABC üçgeni CD boyunca katlanınca BC üzerindeki A üssü noktasıyla çakışmaktadır. C açısı BC üzerindeki A noktasındaki açıyla çakışıyor. Yani bunu şöyle bu tarafa doğru katladığınız zaman burası A üssü oluyormuş. A noktası A üssü noktasının üstüne geliyor. Bak o zaman bunu bunun üstüne geldiğine göre şu kenarla şu kenar birbirlerine eşitler. Aynı şekilde şu kenarla şu kenar birbirine eşitler. Aynı şekilde şurada bir açıortay var ve burada bir açıortay var. Bak hepsini yazdık. Hatta C açısı 80 derece olduğuna göre 40-40'da bölecek. Çünkü DC boyunca, yani açıortay doğrusu boyunca katlanıyor. Peki. Şimdi buna göre A üssü DC açısının en küçük tam sayı değeri. Neymiş o A üssü DC? A üssü DC. Şu aradaki açıyı soruyor. Hatta bu açıya alfa diyelim. Buradaki açıya da alfa diyelim. Bu alfa açısının tam sayı olarak alabileceği en küçük değeri soruyor arkadaşlar bize. Peki. Şimdi nasıl bir işlem yapabiliriz? Nasıl bir planlama yapabiliriz? Beraber bir bakalım. Şimdi burası alfa alfa, burası 40 40. Şimdi şuradaki açıya arkadaşlar x açısı dersek, şuradaki açıya da y açısı dersek iki için toplamı bir dıştan şurası x artı y olur. Burası x artı y. A ile A üssü eşit olduğu için buradaki açı da x artı y'dir. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. X artı y ile 40'ın toplamı x artı y artı 40, yani iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya, yani şuraya eşittir. Şu açının tamamına eşittir. A, D, C üçgeninde bakıyorum. 2 için toplamı x artı alfaya eşit. X artı alfa, x'ler gidiyor. O zaman alfa dediğimiz, yani en büyük değerini aradığımız açı y artı 40 derece oluyor. Bunun alabileceği en büyük, en küçük tam sayı değerini soruyor. O zaman burada y açısının alabileceği en küçük değere bakalım. Y açısı sonuçta bir açı, dolayısıyla 1 derece alabileceği en küçük tam sayı değeridir. O zaman 40 artı 1'den alfamız en küçük 41 derece olur. D şıkkını da böylece işaretlemiş oluruz. Yani 5. sorumuzun cevabı D şıkkı olarak bulunmuş oluyor 5. soruda. 6 ile devam ediyorum.
Diyor ki ABC üçgeninde AB 7 birim, AC 8 birim, BC de 9 birim. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar ne demiştik biz? Büyük olan kenarın karşısında büyük açı vardır. Yani burada A açısı 9, BC kenarı en büyük olduğu için en büyük A açısı olacak. Sonra AC'nin karşısındaki B açısı olacak. Sonra da AB'nin karşısındaki C açısı olacak. Yani ABC diye sıralanacak. D şıkkını işaretleyeceğiz 6. sorumuzda. 7 ile devam ediyorum. 7. soru diyor ki bize en kısa kenar hangisidir? Şimdi bakın açıları dolduralım. 62, 48 daha 110 yaptı. O zaman burası 70 oldu. 64, 70 daha 134 yaptı. O zaman buraya da 134, 40 daha 174, 46, 180 yapacak. Şimdi bakın ABC'de en kısa kenar, şöyle yapalım. BCD üçgeninde en kısa kenar burası. ABC üçgeninde de en kısa kenar 62, 70 ve 48 olduğu için karşıdaki burası. Yani buradaki AB kenarı buradaki tüm kenarlar arasında en kısa kenar oluyor. Cevabımız da D şıkkı olarak bulunmuş oluyor. Hocam bu üstte direkt 48'i görsek AB desek tamam ama burada da 46 var. Yani 46 ile 48 arasındaki kıyaslamadan kafan karışabilir. O yüzden bir üçgenden diğer üçgene geçmen gerekiyor o soruda. Şimdi 10'la devam ediyorum. Aşağıda birim kareli zeminde üçgenler çizilmiştir. Buna göre üçgenlerden hangisi ya da hangileri geniş açılıdır diyor. Şimdi arkadaşlar tek tek kenar bulalım gelin. Bakın şurası kaç birim? Birim kareli diyor. 1, 2, 3, 4. Şurası şöyle biraz daha uzatayım. Lan. Bir tık daha uzatayım. Şurayı uzatıyorum. Şurası 4. 4. Tamam mı? Şurası da 2. Bak şimdi şöyle yapacağız. Bura 4. Bura 2. Bura 2 kök 5. Çünkü burası dik. Tamam mı? Tamam. Şimdi şu tarafa bakalım. Yine bir üçgen oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya 3. O zaman burada 3 kök 5 mi oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. O zaman burada Pisagor'dan 3 kök 5 oluyor. Güzel. Şimdi son olarak şuradaki üçgenden faydalanalım. Şöyle. Ne oluyor? Bura 1 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 1. 1'in karesi 1, 8'in karesi 64, 1 daha 65. O zaman burası da kök 65. Şimdi bakalım Pisagor teoreminde ne oluyor? Eğer Pisagor teoremi gereği, bak önce burayı dik gibi düşün, tamam mı? Şöyle. En büyük kenar bura gibi duruyor. Şimdi eğer bu kök 65'in karesi bunların kareleri toplamına eşitse o zaman Pisagor teoremini sağlar. Bura 90'dır. Eğer kök 65'in karesi bunların karesinin toplamından küçükse bura dar açıdır. Bunun karesi bunların kareleri toplamından büyükse o zaman da geniş açıdır. Bakıyorum şimdi kök 65'in karesi 65.
2 kök 5'in karesi 20. 3 kök 5'in karesi 45. 20 ile 45'in toplamı zaten 65. Demek ki burası dik açı. Yani ilk üçgen, birinci üçgen dik açılı bir üçgen. Cevap 1 değil. 2'ye baktığım zaman yine kenarları bulalım bakın. Şimdi şöyle üçgenimiz var burada. Ne oluyor? 3 birim burası, 2 birim burası. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4, 9 artı 4 13. O zaman burası kök 13 yapıyor. Sonra bu tarafa bakıyorum. Buraya baktım. 1, 2, 3 birim, 1 birim. 3'ün karesi 9, 1 daha kök 10. O zaman şurası kök 10 birim oluyor. Şöyle kök 10 birim. Burası zaten 1, 2, 3 birim. Burası da 3 birim. Bak şimdi en büyük kenar neresi gibi duruyor? Kök 13 gibi duruyor. Kök 13'ün karesi 13. Kök 10'un karesi 10. 3'ün karesi 9. Kök 13'ün karesi bunların kareleri toplamından küçük. Demek ki arkadaşlar burada dar açı. Burada dar açıysa en büyük kenar bile karşısında dar açıyı görüyorsa demek ki bu dar açılı bir üçgen. Bu dar açı, iki dar açılı bir üçgen. Bir dik açılı bir üçgen. Yani cevap ne 1 ne 2. Cevabımız yalnız 3. Zaten direkt şuradan gözüküyor arkadaşlar. Bakın şurası 90 derece olduğu için karenin bir kenarı 90'ı şu kadar açı daha fazla geçmiş. Yani bu köşedeki açının tamamı zaten geniş açı olduğu için 3. öncüldeki, daha doğrusu 3 ile numaralandırılmış üçgen bir geniş açılı üçgen oluyor. Burada Pisagor'u yapsaydınız da zaten bu kenar bu iki kenarın kareleri toplamından büyük olacaktı ve siz ona geniş açılı üçgen diyecektiniz. İsterseniz aynı şekilde şuradaki üçgenden faydalanıp bu kenarı, sonra şu üçgenden faydalanıp bu kenarı, bu kenarın zaten 3 birim olduğunu biliyoruz. Pisagor yaparak da bunu görebilirdiniz. Geniş açı, dar açı, dik açı üçgenler kavramıyla alakalı bir soruyu geçen sene değil ondan önceki sene TYT'de sormuşlardı. ösym bazen onunla ilgili soru sorabiliyor. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar şimdi 18. günü bitirdik. 19 ve 20'de yine üçgende açıkenar bağıntıları. 19'da yine bir video izleyeceksiniz. 2 test ödeviniz var. 20'de yine bir video izleyeceksiniz. 2 test ödeviniz var. Sonra 20. gün itibariyle üçgenin konu kısmını bitirmiş oluyoruz. 2 günlükte bir aficionado testi VDK'da. VDK'da adı biliyorsunuz karma testlerin aficionado testi. Soru bankamızda da karma testi olarak geçiyor. Karma testimizde çözeceğiz. Sonra üçgenlere noktayı koyup çokgenler ve dörtgenler ünitesine geçmiş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki günde 19. günde soru çözümümüzde yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.